Bana bak, dayanamıyorum. Yapma kız! <laughs> Yapma! Kendine gel, bana bak! <laughs> Allah cezanı ver! <laughs>
Birini şuraya koy. Ötekini de şuraya.
Patlamaz değil mi efendim? Allah korusun.
Patlamaz. Tehlikeli bir şey olsa senin gibi salağın eline verir miyim?
Hiç verir misiniz yöneticim?
Bu gördüğün alet yangın söndürür.
Ha, anladım.
Apartmanımızda vuku bulacak herhangi bir yangın tehlikesinde şuradan açıp buradan köpük fışkırtacaksın.
Ben mi?
Yok babam! Bu apartmanın itfaiyecisi kim? Sensin!
Ne bok olduğumu ben de anlamadım ki.
İtfaiyeyi beklemeden kaptığın gibi koşacaksın! Yangın nerede çıkmışsa oraya!
Tam hedefine kondururum evelallah, hiç merak etmeyin.
Bu hafta içinde bir yangın alarmı vereceğim. Bütün dairelere haber ver.
Baş üstüne!
Bir hafta hiç gözünü kırpmadan bekleyeceksin. Her an alarm verebilirim. Gözün kulağın kat zilinde olacak. Üç defa uzun uzun çalınca hemen fırlayacaksın.
Bir hafta uyumazsam mahvolurum.
Tamam, kovuldun. Şimdi zabıt tutturup attırıyorum seni bu apartmandan.
Yanlış anladınız efendim. Nöbetimi tutacağım. Bir hafta gözümü kırpmadan dazı gibi dolanacağım.
Bir itfaiye eri icabında bir ay bile uyumaz.
Evet.
Göreyim seni.
Astır ulan! <laughs> Kaç para albayın borcu?
Dört yüz kırk.
Sen şunu beş yüz elli beş lira yetmiş beş kuruş yap da düz hesap olsun.
Peki.
Bahşiş vermezmiş. Ben de böyle alırım.
İyi, iyi.
Efendim, yüz on beş lira albaydan, yüz altmış lira Nuri'den, kırk lira Makbule karısından, yüz otuz beş lira doktordan, yüz yetmiş beş lira müdür beyden.
Ben hesapladım bile. Bin yüz yirmi lira.
Yüzde on komisyonumu da koy.
İyi vallahi. Parayı sen kazanıyorsun.
Sana müşterinin yağlısını getiriyorum ama. Sadece sarhoşa sattığım meyve suları yeter be.
Bununla bitmiyor ki oğlum. Daha beş apartmanın hesabı var burada. Sen sadece ayda benden beş bin lira götürüyorsun namussuzum.
Kafa bu aslanım, kafa. Seyit'in kazandığını çok görme. Seyit kapıcılık yapar, Seyit kalorifercilik yapar, Seyit itfaiyecilik yapar. Bak şimdi gideceğim, kiraları toplayıp sabaha kadar nöbet tutacağım. Şunu da kıza götüreyim bari. Hayat hayat diye tutturdu. Helal et.
Helal olsun.
Erkan?
Annem.
Aa! Ne yapıyorsun sen burada?
Hiç, hava alıyorum.
Bana bak, yoksa bir iş mi beceriyorsun?
Hava alıyoruz dedik ya.
Aa, yalan söyleme evladım mübarek akşam vakti! Ben buradaydım. El kol hareketleriyle birbirinize nameler okuyordunuz.
Bu doğru dürüst bir ipucu bile değil.
iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz.
Evet öyle.
Neredesin kızım sen? Bir bardak getir hadi bakayım.
Senin İstedi. Lokantaya baktık. Karşıdaki ambarı da aldık. Sevil bana bir cevap vermeyince şansımı
Aklı başına değil.
Ay sus şimdi, zaten Ferit sinirli.
bir daha denemeye karar verdim.
Al kızım Selma, şunu yatır bakayım.
Öyle Bu defa Mark Oteli'nin lokantasındaydı.
Bayılırım tabii. Havyarı kim sevmez?
İç bir bardak bakalım.
Sağ ol bacım. Çok karışık içtik ama ver bakalım.
Hadi şerefimize. Kaç paralık şerefimiz kaldıysa.
Yo bak böyle konuşma Ferit Bey. Üzülüyorum vallahi.
Baksana be Seyit, kirayı gene ödeyemedik. Ay sonuna kadar kalan para bu.
Sen çok tecrübeli bir erkeksin.
Sıkılma canım, boş ver.
Bense çok Baksana yoksa mı yararlanmak istiyorsun?
Bir kolayını buluruz. Hadi şerefine bak.
Çok akıllısın. Onun için evlenme teklif ettim ya.
Burada evlenme teklifi almak o lokantadan iyidir.
Uslu oturun lan, sesiniz çıkmasın sakın.
Hayır.
Tamam mı?
Kahvaltı nefisti. Bu yemekse harika.
Azıcık otur be!
Ben oturabilir miyim karı? Kulağım zilde.
Akşam ne yapıyorsun?
Her an alarm verebilir yani.
Ah!
Üzgünüm.
Bir de bu itfaiye çıktı başımıza.
Bir apartmanda yangına karşı tedbir alınmaz mı efendim?
Çok yerinde ve hayırlı bir iş yaptınız doğrusu.
Hmm, bu hafta alarm vereceğim. Kapıcı ziline üç defa uzun uzun basacağım.
Zile üç defa mı basacaksınız amca?
Evet yavrucuğum, üç defa uzun uzun.
Neden uzun uzun?
Seyit öyle anlayacak yangın çıktığını.
Ne güzel yangın çıkacak. <laughs>
Efendim, şeref, sıhhat ve afiyetinize.
Afiyet olsun.
Kim bu münasebetsiz acaba?
Ben bakarım.
Müsaadenizle.
Müsaade sizin.
Fenalık geldi bu herifin yangınından.
Emrettiğiniz gibi dairelerden su, kalorifer, otomatik paralarını topluyorum bayım.
Mithat bizimkini de versene.
Al!
Evet.
İçkimizi boğazımıza dizdin be adam. Kaç para?
Masraflarla kapıcı dokuz yüz, kira üç bin beş yüz, eder dört bin dört yüz lira müdür bey.
Al bakalım.
Teşekkür ederim. Yüksek müsaadenizle bir ricam olacak bayım.
Neymiş?
Vallahi bu yüz elli lira kapıcı parası idare etmiyor. Bu sokakta iki yüzden aşağıya kapıcı kalmadı.
Yakanı iyilikle! Geriye dön marş! Hmm. Defol!